Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sesim kısık gelebilir. Çok diye ses geldi. Her neyse, bugün ne yapıyoruz? Bugün bedava Robux nasıl oluşturulur yapıyoruz. Kendi hesabımda yapmıyorum. Nedeni? Ben gitmişim mal gibi envanterimde Robux yapmışım. Ve onu düzeltemiyorum. Bu arada bu hesabı neden açtım? Bu kanala videomu görüp ilk like atana bu hesabı veriyorum. Snapchat'ten bana istek atan Resmi Öztürk ve sonunda da bir tane arkadaşım YouTube hesabını koyacağım. Ona abone olmayı unutmayın. Hadi her neyse, uzatmadan geçelim. Şuraya hemen tıklayalım. Oluştur var burada. Mesaj var falan burada. Bu hesabı birisine hediye edeceğim. İlk bana bu videoya like atan ve Snapchat'i varsa Snapchat'ten bana istek atabilir. Burada şey çıkıyor. Bilmiyorum. Kendi adınızı kendiniz koyun. Onu da sonunda göstereceğim. Şu Create Club'ın yanına tıklayın. Home'e tıklayın. Şuraya. Elim. Geldiğimizde böyle bir şey çıkacak. Aşağı iniyoruz ve üzerine basılı tutup şuraya doğru atıyoruz bunu. Manage Presley'e tıklıyoruz orada ilk tıkladım. Sonra Despart'ın yanına tıklıyoruz. Şuraya yine. Pastese girelim. Pastese giriyoruz. Ben bunu kaç gündür çekiyorum. Ama bu bizden kabul etmiyor. O yüzden yeni hesapları açtık arkadaşlar. Create a Paste'e tıklıyoruz. Bu hesabı ister kullanın ister kullanmayın. Beni fark. Buraya PLS download. Ben bir tane hesap açmıştım. Resmiye'ye diye. Direkt bana Robux verdiler PLS Donate'e. Hemen anlatacağım. Hani gittim ya ben. Sonra ben oyuna girer girmez bana Robux göndermesinler mi? Üzerine tıklıyoruz sonra. Şu Despart'ın yanına tıklayın. Tıkladığınızda bir de size <laughs> çok güzel bir hikaye anlatacağım. Bugün yaşandı bu olay. Sales'e tıklayalım. Biz şimdi futbola gittik. Esra, ben, Burak, abim. Tanımazsınız ama benim bu hesabım ilk değil. Neredeyse. Sonra bacıma.
Bize karışmasınlar mı ben? Ben bir tane çocuk abime böyle şey yaptı, boynuna şöyle yaptı yavaşça. Tamam mı? Yaptığında ben sinirlendim. Karnına bir tekmeyi <laughs> bastım. Sonra yaptığımızda şuraya tıklıyoruz. Oluşturur şuraya. Sonra çarpıya basın, pardon. Çarpıya bastım. Hızlıca bitireceğim bu videoyu. Biraz konuşalım, sohbet edelim. Yaptığınızda da sonra ben tekme attım. Birbirlerine girdi bir tane çocuklar. Sonra biz gittik. Sonra gittiğimizde çocuklar geldi bize sataştı. Biz gidiyoruz. Biz eve gidiyoruz. Saçmaladım ya, kafam karıştı. Biz eve gidiyoruz ya. Ellerine sopa almışlar. Köpek getirmişler. Saldırı olun diyor. Suriyeliler bastı güzelim şehri. <laughs> Ben niye nasıl anlattıysam aynısını buraya anlattım. Hızlıca gösterip çıkacağım çünkü ben bize silmesin. Sakın olmadan. 4 dakika oldu oğlum bu video. Her neyse. Önemli olan videonun uzun olması değil. Yani. Arkadaşlar bu arada benim gerçek hesabımın ismi Resmiye Hulax D V D Hulax V D G D D. Onu da şuraya koydum. Oradan bana istek atabilirsiniz. Ya daha bunun editlemesi var ya. Bana ilk bu videoya like atana bu hesabı veriyorum abi. Hemen hızlıca gidelim. Koş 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 koş. Lan! Gitmiyor. Dur bir dakika. Her neyse hızlıca gidelim. Oo! Çok kasıyor. Mobizen. Hello Mobizen. Her neyse gidelim. Pis. Koş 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 koş. Ay. Ay Mobizen bu videoyu da çekme bak, ben silmiyor muyum seni? Gidip başka video kaydet. İndirici. Ya. İndirmiyor muyum? Buraya bir tane tezgah açtığımızda da gördüğünüz gibi 10 Robux'umuz geliyor. Gördünüz size. Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna geldik ve bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma like atmayı unutmayın. Bay bay.